Ya dersin evvelinde dediğim gibi şu anda biz de neredeyiz? Ahir zamanın tam içerisindeyiz yani. Ahir zamanın içerisindeyiz. E, Peygamber Efendimiz ene kehateyni diyor. Ben ve ahir zaman diyor. Yani evvel ben, benden hemen arkamdan ahir zaman ama bin dört yüz sene geçti aradan. bin dört yüz sene geçti aradan. Ahir zamanın böyle tam ortasındayız. Peki bu ahir zamanda ne var? Ne tehlike? Tehlike nedir? Bu devirde en çok dinin, imanın zayi olduğu, ahlak-ı Muhammedi'nin en çok bozulduğu ve imanların, müminlerin imanların en çok söndüğü zamandır bu zaman. İşte biri de bu nedir? Bu Noel yortusu bak, Noel Baba bayramı, evet. Müslüman kendi yılbaşısına haberi yoktur. Hristiyanların yılbaşısını yapıyor. Efendim, hahamlar havralarda Yahudilere nasihat ederler. Ne derler biliyor musun? Hahamlar. Efendim Yahudilerin alimlerine haham denir. Yahudilere nasihat eder. Ey Yahudiler diyelim. Aman sakın Ocak bir yılbaşıya karışmayın. Bu Hristiyanların yılbaşı, yılbaşısıdır. Bizim kendimize göre yılbaşımız var. Kendi yılbaşımızı yapın der. Ne oldu bu Müslüman Türk milletine ki kendi yılbaşısından haberi yok da Hristiyanların yılbaşını yapıyor? Ne oldu bu? Ne hale geldik? Sen Müslüman Türk milleti Ali Osman'ın torunu değil misin? Dinine, kitabına, imanına neden sahip çıkamıyorsun? Neden dinini, imanını koruyamıyorsun? Ne oldu? Bu niye böyle oldu acaba? Neydi bunun sebebi, neydi? Evet. Koruyalım dinimizi, imanımızı muhterem müminler. Noel yortusuna karışmayalım. Hristiyanların yılbaşına karşı dinimi, imanımızı tehlikeye atmayalım. Mukaddesatımıza sahip olalım. Tarihimize sahip olalım. Güzel emanetlere sahip olalım. Yavuz Selim mukaddes emanetleri Arap milletinden Türk milletine getirmiştir. Hilafet Türk milletindedir. Neden böyle olduk biz? Niye böyle oldu? Oldu da oldu, evet. Demek Deccal küfrü mahvetti getirdi. Evet, öyle oldu. Evet. O zaman dua edelim. İşimiz duaya kalıyor. Bu gece birçok Müslümanlar, yılbaşıya katılanlar, dinleri, imanlar tehlikeye gidecek. Üzülüyor insan. Üzülüyor değil mi? Gözünün önünde bakıyorsun. Peki bu gece ölebilir mi bu işe yılbaşıya kalkabilir? O anda nereye gidiyor acaba? Kim nereye? Cehenneme mi gidecek, cennete mi gidecek? Müslüman. Hani kafir olsa kafir. Hristiyan kendine göre şey yapıyor. Evet.
Evet, bu kadar ne yapacağız? Tabii dinimize iman işlerimiz duaya kalıyor muhterem. Allah'a yalvarmaya kalıyor. E, dua edelim o zaman. Ya Erhamer Rahim ve Ekrem Ekremin. Delalette kalmış olan ümmeti Muhammed'e ankari bu zaman hidayet-i kamile nasip eyle ya Rabbi. Dinimizi, imanımızı kafirlerin küfründen istima eyle ya Rabbi. Bizi mümin olarak huzuruna çıkart ya Rabbi. Aile efrat çoluk çocuğumuzun dini imanını muhafaza eyle ya Rabbi. Kabirlerde yatan ecdadımıza rahmet eyle ya Rabbi. Ali Selçuk, Ali Osman'a, Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerine rahmet eyle ya Rabbi. Parayla da bizlere en büyük Müslümanlık yaptı ya Rabbi. Çok çok zekat verdi bize, çok çok hayır hasenat yaptır ya Rabbel Alemin. Düşmanlarımıza ve din düşmanlarına, vatan ve bayrak düşmanlarına hidayetleri kabilse hidayet eyle ya Rabbi. Hidayetleri kabil değilse kahhar ismi şerif hürmetine onları kahreyle ya Rabbi. Şerlerinden bizleri hifz-i himaye eyle ya Rabbi. Askerimizi, polisimizi, devlet adamlarımızı, sayın devlet reisimizi, bizleri kafirlerin şerrinden koru ya Rabbi. Seyyidina bi hürmet Seyyidil Mürselin. Lillahi Teala Fatiha.